ODATV yazarı Hürrem Elmasçı'nın milletvekilinin eşcinsel kaseti kulis yazısı Türkiye'nin gündemine oturdu. Diken adlı internet sitesi parti adı, KRT yayıncı adı verdi. Hürrem Elmasçı yazısında ne siyasetçi adı verdi, ne parti adı verdi, ne de gazete ismi telaffuz etti. Ayrıca amacının seks kasetinin yayınlanmasının önüne geçmek olduğunu belirtti. Nedense Batı kurumlarından ve parti genel merkezlerinden fonlanan kimi yayın organları seks kasetiyle ilgili anlamsız yazılara başladı. Önce Diken isimli internet sitesinin çalışanı Altan Sancar, kasetteki siyasetçinin İYİ Parti'den olduğunu açıkladı ama bu bilgiye nasıl ulaştığını yazmadı. Diken adlı sitenin parti adı vermesiyle başlayan bu operasyona KRT'de katıldı. Elinde kaset olan medya kuruluşunun S-Medya bünyesinde olduğunu yazdı. Tıpkı Diken sitesi gibi KRT'nin de bu isimlere nasıl ulaştığı tartışma konusu. Hürrem Elmasçı tüm bu yaşananlarla ilgili ben sadece böyle bir kaset olduğunu yazdım. Altan isimli gencin başlattığı operasyonu KRT sürdürdü. Bana izlemek düşer diyor. Bu ve buna benzer daha fazla içerik için kanalımızı takip